Başkanım, bir mesajınız var mı?
E, tabii ki de var. E, biz e, Türkiye Emekliler Derneği Zeytinburnu Şubesi olarak e, emekli büyüklerimiz bizlere üye olmaya bekliyoruz. Üye olduğu takdirde Yavuzlar Anaokulu'ndan e, yüzde oranını belirleyeceğiz. Oradan indirimlerden faydalanacaklar. Aynı zamanda üye üyelerimiz, bize üye olan üyelerimiz termal otellerden, kaplıcalardan, gezilerden, kahvaltılardan bir kısmı ücretsiz, bir kısmı da minimum fiyatta kesinlikle faydalanacağız.
Kahvaltılardan mimumunu, mimum.
Üye olmaya bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Zeytinburnu.
Uyu olsunlar mimumu.
<laughs> Minimum.
Tamam.
Minimum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ee,
Benim en güzel kızım, en güzel kızım. O da sağ olsun bugün babasını yalnız bırakmayacağım dedi. Geldi sağ olsun. Bu da torunum Ali'nin. Öyle bak tam da yan yana oturdum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.